Evet arkadaşlar, bu işimiz bitti. Şimdi parke işimize başladık. Parke döşemeye. Şimdi süpürgelikleri söktükten sonra parkelerimizi sökmek gayet kolay. Kenarlardan şu şekilde kaldırarak çıkartıyoruz. E, altındaki şilte bize bayağı bir ince geldiği için biz onlar için farklı bir strafor aldık. Size şimdi onu göstereceğim. Aldığımız strafor şu şekilde beş milim strafor. Bundan elli metrekarelik aldık. Şu şekilde göstereyim size. Şöyle kalın bir malzeme. beş milim. Şimdi bunlarla inşallah ısı yalıtımına da iyi geleceğini düşünüyoruz. Şimdi bu odaların köşelerini iyice süpürgeyle, elektrik süpürgesiyle aldım. Boş bir odamızı gösteriyorum size örnek olarak. Kenarları ve ortayı süpürgeyle süpürdük. Ve ben bazı böcekler gördüm. Aşağısı bahçe olduğu için aşağıdan e, kırk ayak falan, hamam böceği tarzı böcekler gördüm. Kenarları komple böcek ilacı aldım. Onlarla ilaçlayacağım. Ee, ve straforları döşemeye başlayacağız. Kalan işlemleri yine paylaşacağım sizinle. Evet arkadaşlar, şöyle hamam böceği, karınca, örümcek öldürücü gibi e, bir şey aldım. Bunu şimdi diplere doğru sıkacağız. Şu şekilde yapalım. Evet. Kokuluymuş. O yüzden çocuklara başka bir yere aldım ben. Evet, bu kadar yeterli bence. Şimdi bu kuruduktan sonra birazdan straforu döşemeye başlayacağım.